İçin öncelikle kendi adıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Bu bizim vazifemiz.
Allah bir şeylere vesile eder inşallah. Allah cümlemizi bu yollarda hizmet ettirsin ebeden, daimen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan hiç kimseyi ayırmasın Yaradan. En başta da kendi nefislerimizi. Çok kaygan bir zemindeyiz. Özellikle şu son dönemlerde çok daha kaygan bir zemindeyiz gerçekten. Yürümeye korktuğumuz günler yaşıyoruz. Allah ayaklarımızı kaydırmasın.
Amin.
Allah dahili ve harici düşmanlarımıza, milletimize zarar verecek bir şey yaptırtmasın. Bizim derdimiz milletimizin derdi. Başka bir derdimiz yok. Nefsi bir derdimiz de yok. Mal mülk derdimiz de yok. Evlat derdimiz de yok. Allah'ın yolunda her şeyimiz feda olsun. Her şeyimizi vermeye bugün şu an hazırız. Dilediği anda, dilediği her şeyimizi alabilir kendi yolunda olduğu sürece. Biz Allah'a ahirette söz verdik, yemin ettik. Allah bu sözü doğru çıkaranlardan etsin cümlemizi. Allah büyüklerimize hayırlı uzun ömürler versin. Ben kendi adıma bu kadar rencide olup üzülüyorum ama büyüğümüzün, Muhammed Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin üzüntülerini hayal ettiğim zaman işin içinden inanın çıkamıyorum. Diyorum Allah'ım nasıl büyük bir yürek var da bu insan bu kadar dayanıyor, susuyor, sabrediyor. Allah ona hayırlı ömürler versin. Dualarımız da her zaman en başta. Allah vatana, millete zeval vermesin.
Amin.
Allah yardımcımız olsun. Bu mekanların, bu kurumların, bu kanalların Allah yokluğunu bu millete göstermesin.
Amin.
Hayrı dillendiren kurumları Allah eksik etmesin.
Amin.
Sizleri bir ömür buralarda Allah hayrı dillendiren diller etsin inşallah. Tercüman etsin, hakikatleri anlatmaya tercüman etsin inşallah.
Cümlemiz.
Teşekkür ederim her şey için. Allah razı olsun.
Ebru Hanım, siz neler söylemek istersiniz kapatırken?
Ben hayatımda hep ilk hizmetle tanıştığım yılları doğum günüm olarak kabul ederim. Ve elhamdülillah Rabbim hicreti de nasip etti. İnşallah kötüsü de olsa, şeyi de olsa, hatası da olsa Rabbim kabul eylesin. Bu işte emeği geçen bütün kardeşlerimin de Rabbim günahlarını bağışlasın. Efendimizin etrafında inşallah halelenmeyi öbür tarafta nasip etsin. Hocamız da başımızda olarak.
Amin.
Elhamdülillah ki tanışmışım. Ve ben inanıyorum ki bunun şükrünü bir ömür boyunca secdeden kalkmasam zaten ödeyemem. Elhamdülillah Rabbim sen böyle bir nimetle beni tanıştırdın. İnşallah bu minval üzere de vefat etmeyi sen bizlere nasip eyle. İnşallah.
Amin.
Çok teşekkür ederim. Tabii bu çok kısa olmuştu tabii, arkadaşımızın dediği gibi hiçbir şeyi hani bu kadarcık kısa bir zamana insanın sığdırması zaten mümkün değil. Ve insanın hislerini zaten dökmesi zaten mümkün değil. Ama Rabbim inşallah niyetlerimizin halisane olması hasebiyle inşallah o şekilde kabul buyursun inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Allah razı olsun sizden de.
Evet sevgili seyirciler, bugün